Evet, merhaba arkadaşlar. Karantinada evde kalan erkekler için online ders bir. Evde kalan erkeklerin bir numaralı düşmanları eşleridir. Bakın arkadaşlar, evde kalan erkekler için Kadınlar Dirdir isimli tam otomatik, dilden mermili, beş metre menzilli ağır tesirli silahlarını kullanırlar onlar. Bakın, çok fazla dırdıra maruz kalan erkeklerin buluşma yeri de Bakırköy olur.
Bakırköy güzeldir hocam. Mis gibi deniz havası.
Hastanesi de güzeldir. Direkt teslimat yapan bayan arkadaşlar var. Oğlum beni bir dinleyin lan. Derse biraz odaklanın ya. Erkeğin evde olması kadının saldırması için yeterlidir. Kadın zekası son model bir bilgisayar ise bunun zekası merdaneli çamaşır makinesidir.
Sağ olun hocam, sağ olun.
İşte kanadı. Sövüyor muyum övüyor muyum anlamıyor. Kadınlar siz leb demeden size leblebinin tarihini, Çorum'un plakasını ve rakımını söylerler.
Peki hocam, bu karantina günlerinde biz kadın dırdırından nasıl kurtulacağız?
Bir numaralı kural. Kadın ne derse oynalayınız. Bak Muhammed, sen bunu iyi dinle. Oynalamadığınız, itiraz ettiğiniz konu hakkında yapacağı dırdır seviyesi beyin loblarınıza giden kılcaz damarlarınızı kemirir. Evden çıkamayan kadın dedikoduda mahrum kalan kadındır. Bak İsmail, rahat ol, tamam mı? Dedikodu ve gıybetten kaçma. Günahı onun boynuna nasıl olsa sen de onunla beraber gıybet yap.
Hocam ben karımın dırdırından kurtulup sevgilimin yanına gitmek istiyorum. Nasıl yapabilirim?
Aa, bunu da hocanız düşündü. Bunun için özel paketlerimiz var. Alo, kırığımı çok özledim paketimizi kullanabilirsin mesela. Bunu iyi dinleyin. Kırığımı özledim paketinde sizi ekibimiz korona tanısı ile evden alıp on dört günlüğüne kırığınıza evden eve teslimat yapıyoruz. Yalnız bu süreçte doğacak hiçbir çocuktan biz mesul değiliz.
Peki durumu karımız anlarsa?
Oğlum profesyonel ekip kullanıyoruz lan biz. Ayrıca paketimizin içinde on dört gün boyunca karınızı teselli etmek de bizim görevimiz.
Hocam ben evde kalan erkekler için ders diye geldim.
Evet kardeşim.
Hocam ben gerçekten evde kaldım. Beni everseniz.
La oğlum ben sabahtan beri ne anlatıyorum ya? Bak bunların hepsi beynine ulaşmak için yola çıkan vitaminleri başka bir organa nakil yapmışsın sen ya. Bak bekarlık sultanlıktır. Beni sinirlendirmeyin ya.
Hocam, evde kalan erkekler ev işlerinden nasıl kurtulur?
Oğlum evde kaldık diye delikanlılığı elden bırakmayacağız. Mutlaka size ev işi yaptırmak isteyecektir. Ama biz bunu karşı kontrataklarla engelleyeceğiz. Mesela sırf siz evdesiniz diye bazı eşyaların yerini değiştirmek isteyecektir. Bu kadınların vazgeçilmezidir.
Peki biz ne diyeceğiz hocam?
Ben fıtığım var karıcığım deyin. Mesela size bulaşıkları yıka derse de elimde mantar olabilir dersiniz.
Hocam bu mevsimlerde mantarları nereden bulalım ya?
Bunu alın lan buradan. Bunun internet kablosunu kesin lan. Oğlum ne olursa olsun evde erkek egemenliği olacak. Kadınlar bizi yenemez.
Amir, tuvaletleri temizlememişsin.
Efendim karıcığım? Olur mu karıcığım? Hatta diş fırçasıyla fayansların arasını bile temizledim ya.
Hocam ne diyorsunuz siz ya?
Ya abi temizlik imandandır. Onun için söyledim ben ya. Yoksa şey yani. Neyse arkadaşlar, bir dersin sonuna daha geldik. Haftaya görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum.